Merhabalar, ben Sertab Gülsever. Almanca Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ile geçen haftaki konumuz birbiriyle bağlantılı. Geçen hafta Almanya'da Work and Travel konusundan bahsetmiştik. Bu program Work and Travel'a çok benzemekteydi fakat e, biraz farklıydı. Bu programla sadece Almanya'ya gidebiliriz. Programın ismi Z A V. E, ve öğrenci olmamız gerekmekte. Tıpkı Work and Travel'da olduğu gibi. Ama Work and Travel'dan daha avantajlı yönü ise bu programa başvururken hiçbir aracıya ihtiyacımız yok. Yani programa direkt kendimiz başvurabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki herhangi bir kuruma ekstra para ödememize gerek yok. Kazandığımız bütün para cebimizde bulunuyor ya da daha öncesinden bir birikimimiz olmasına gerek yok. Eğer bu videoyu izlemediyseniz yukarıya linkini bırakıyorum. Başvuru yapmadan önce mutlaka o videoyu izleyin. Bu videoda ise başvurularınızı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Daha önce söylediğim gibi bu program aracısız, bu yüzden ücretsiz, fakat bunun karşılığında tabii ki bütün işlemlerle sizin ilgilenmeniz gerekmekte. Bu işlemleri de Almanca bilmeden ya da çok az Almanca bilerek belki biraz zor olabilir. Bu yüzden sizlere adım adım bu videoda göstereceğim nasıl başvurabileceğinizi. Siz de o şekilde başvurabilirsiniz. Videonun pratik kısmına geçmeden önce şunu da eklemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basın. Çünkü bu tarz videoları sürekli yayınlamaktayım. Aynı zamanda Almanca öğrenmek isteyen kişiler için de A bir yani başlangıç seviyesinden başlayarak Almanca öğretmekteyim kanalında. Destek olursanız çok mutlu olurum. Ve şimdi pratik kısma geçelim. Şimdi ise videomuzun pratik kısmına geldik. Öncelikle kanalıma geliyorsunuz. Almanca Kılavuzu. Daha sonra şu videoyu buluyorsunuz. Aracısız Work and Travel nedir? Katılım şartları. Bu videoya tıkladıktan sonra aşağı kısma geliyorsunuz. Daha fazla gör kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra da burada ilk link başvuru formları şeklinde yazmışım. Oraya tıklayınca ilk başvuru formu çıkıyor. İki sayfa. Buraya soy isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra isim, doğum tarihi, doğum yeri, Nereli olduğunuz, eğer Türkseniz Türkisch şeklinde yazabilirsiniz. Küçük yazılıyor. Buraya ise bir fotoğrafınızı e, koyuyorsunuz. Ama yani iki tane fotoğrafınız gerekiyor. Bir fotoğrafınızı buraya yapıştırabilirsiniz. Medeni durumunuz, bekarsanız ledig, evliyseniz verheiratet, ikisine birden basmayın. Hangisi ise artık ona basarsınız. Geschlecht, ee, eğer kadınsanız weiblich, männlich, erkekseniz männlich. Yani ilk kısım kadın, ikinci kısım erkek. Burada ise nasıldı? İlk kısım bekar, ikinci kısım evli. Daha sonra adres kısmına geliyoruz. Sokağınızın ismi ve numarası. Daha sonra posta kodu, yer ismi, ülke. Türkiye'de yaşıyorsanız Türkei, T büyük yazabilirsiniz. Telefon numarası, ev telefonunuz veya büro telefonu varsa alan koduyla birlikte yazıyorsunuz. Cep telefonu, bu da gene alan koduyla, Türk telefon numaranız varsa artı doksan. E-mail, e-mail çok önemli çünkü sizi büyük ihtimalle telefonla aramayacaklar. yüzde doksan aramazlar. Ama e-mail yollarlar ve bu e-maili görmeniz gerekmekte. Bu yüzden e-mail adresinize girip giremediğinizi tespit edin. Eğer giremiyorsanız yeni bir e-mail adresi açabilirsiniz. Buraya da e-mail adresinizi doğru bir şekilde yazıyoruz. İsim ve soy isim şeklinde olursa çok daha iyi olur. Tarih, günün tarihini yazıyorsunuz. Unterschrift imzalıyorsunuz. İkinci kısımda ise bu zamana kadar tecrübe, iş tecrübeleriniz hangi tarihten hangi tarihe kadar oluyor? Diyelim ki bir yıllık iş tecrübeniz var, atıyorum şu an. iki bin yirmi sıfır beş iki bin yirmi bir. Bu şekilde ortaya nokta koyuyoruz. Bazen Türkiye'de şu şekilde de yapılıyor. Ama bu ikinci gösterdiğim şekil Almanya'da olmadığı için belki biraz garip kaçabilir. O yüzden mutlaka nokta şeklinde yapmanızı tavsiye ederim. Tätigkeit, yani şimdi yani mesleğinizin ismi neydi yaptığınız? Atıyorum garsonluk yaptığınız bir kafede. Kellner yazabilirsiniz. Eğer kadınsanız. In Kellnerin diyelim. Ama başka bir mesleğiniz vardı, atıyorum e, satıcıydınız vesaire. Onu da Google'dan araştırarak, Google Translate'den Almancasının ne olduğunu bularak kolaylıkla yazabilirsiniz. Arbeitgeber, firmanın ismini yazacaksınız. Land, eğer Türkiye'de çalıştıysanız Türkei ve buraya da diğer e, tecrübelerinizi yazıyorsunuz. Öncelikle en son çalıştığınız iş yerinden başlayarak aşağıya doğru gidebilirsiniz. Bu şekilde daha iyi olur. Hmm, diyelim ki hiç iş tecrübeniz yok. Ama gene de bu kısmı boş bırakmayın. Herhangi bir kafede çalıştım, şurada çalıştım, burada çalıştım yazabilirsiniz. Çünkü Almanya'dan kimse gelip de sizin Türkiye'de çalışıp çalışmadığınızı e, bakmaz gerçekten. Yani bu zaten bilinmeyeceği için burayı doldurmanız sizin için olumlu olacaktır. Daha önce Almanya'da bulundunuz mu? Bu kısmı eğer gerçekten Almanya'da bulunduysanız doldurun. Çünkü bu vize, vizeyle gittiğimiz için mutlaka kanıtlanabilir bir şey zaten. O yüzden boşu boşuna burayı doldurmaya gerek yok eğer bulunmadıysanız. Ama bulunduysanız, diyelim ki bir hafta bulundunuz, es geçmeyin, mutlaka yazın. Çünkü belki işveren der ki bu bizim kültürümüzü biliyor, daha önce de Almanya'ya gelmiş. Belki sizin için bir artı olabilir. Bu da aynı şekilde hangi tarihte gittiğinizi ve hangi tarihte döndüğünüzü bu ilk kısma von bis kısmında yazıyorsunuz. Daha sonra Grund. Neden oradaydınız? Diyelim ki Au pair olarak oradaydınız. Au pair neydi? Bebek bakıcılığı programıydı. Eğer ilgilenen olursa dil öğrenmek için iyi bir program. Yukarıda linkini bıraktım. Hobi. Hobi kısmını da boş bırakmayalım. Mutlaka bir birkaç hobinizi yazın. Böylece işveren sizi daha iyi tanıyabilir. Diyelim ki hobiniz evde atıyorum e, Bilgisayarda oyun oynamak vesaire. Belki bu hobiler çok hoş gelmeyebilir ilk bakışta. O yüzden bu gibi hobilerden kaçınalım. Onun yerine başka şekilde hobiler yazabilirsiniz. Mesela atıyorum e, gene garson olarak çalışacağınızı düşünelim. Garson neye ihtiyaç var? İnsanlarla iyi diyalog kurabilmesi gerekmekte, güler yüzlü olması gerekmekte. Bu tarz hobileri seçebilirsiniz. Mesela tiyatro, tiyatro yapmaktan hoşlanırım yazabilirsiniz. Ya da başka bir hobi de yazabilirsiniz. Ama yine böyle insan içerisinde, yani mesela insanlarla diyalogda olduğunuz bir hobi olursa çok çok daha iyi olur sizin için. Burası ise dil seviyeniz Deutsch, Almanca. Grundkenntnisse, temel, gut, iyi, sehr gut, çok iyi. Yani ilkine tıklarsanız temel seviyedeyim, ikinciye tıklarsanız iyi, üçüncüsü sehr gut. Temele tıklamanızı çok e, tavsiye etmem. Çünkü zaten bu programa giden birçok insan Almancası iyi değil. Ama gene de belki onlar iyi ya da çok iyiye tıklayarak sizin önünüze geçebilir. İyiye tıklarsınız. Zaten sizin orada bir belgeniz olduğu için asıl e, Almancanızı görecekler. Ama gene de iyiye tıklamanızı tavsiye ederim. Sehr gut kısmına eğer gerçekten iyi bir derecede Almanca biliyorsanız, B bir seviyesinde Almancanız varsa tıklayın. Führerschein, bu ise ehliyet. Ehliyetiniz varsa normal, ilk olarak normal araçlar için kullandığımız e, varsa ilkine tıklıyorsunuz. İkincisi daha çok büyük araçlar, kamyondur, tırdır vesaire varsa, ehliyetiniz varsa o şey, ona tıklıyorsunuz. Üçüncüsü ise traktör. Yine ehliyetiniz varsa ona tıklayabilirsiniz. Ve ehliyetinizin bir fotokopisini koymanızı istiyorlar yukarıda. Yani mektubun içerisine koyuyorsunuz. Ee, Studienfach ise okuduğunuz bölüm. Studienfach benimki Übersetzen Dolmetschen'de. Yani mütercim tercümanlık. Şu anda master yapıyorum. Ama katıldığım zaman mütercim tercümanlıktı. Hmm. Semesterferien, tatilinizin başlangıcı ile son, yani ne zaman bittiğini soruyorlar. Burası gün yazayım, ay ve daha sonra yılı yazıyorsunuz. Aynı şekilde bittiği tarihte biz hangi günde bitiyor onu yazıyoruz. Hmm.
Hangi alanda çalışmak istediğine geliyoruz. Gewünschte Tätigkeit. Gastronomi ya da otel, otellerde çalışmak istiyorsanız ilkine. Systemgastronomie yani Burger King vesaire gibi fast food alanlarında çalışmak istiyorsanız ikincisine. Landwirtschaft, tarım alanında çalışmak istiyorsanız üçüncüye. Gebäude, Industrie, Industriereinigung, temizlik alanında çalışmak istiyorsanız dördüncüye, fabrikalarda çalışmak istiyorsanız beşinciye, altıncısı egal, yani benim için hiç fark etmez, her yerde çalışırım diyorsanız oraya tıklayabiliyorsunuz. Birden fazla seçeneğe de basabiliyorsunuz. Atıyorum bir ve dörde basabilirsiniz vesaire. Nerede çalışmak istiyorsanız oraya başvurabilirsiniz. Um, Landwirtschaft yani tarım alanı, gerçekten o alanda da eğer bu bölümü okuyorsanız, mesela tarımla ilgili bir bölüm okuyorsanız ya da tecrübeleriniz varsa mutlaka başvurmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok iş var. Ben gittiğim zaman kafede yani gastronomi alanında çalışmıştım. Fakat biriyle tanışmıştım. O Landwirtschaft alanında çalışıyordu ve gerçekten çok fazla Almandı kendisi. Çok fazla iş olduğunu söylüyordu. Sabahtan akşama kadar çalıştığını ve bu yaz çalışmasından, yani yaz çalıştıktan sonra Almanya'da bir yılı hiç çalışmadan, kalan yılı hiç çalışmadan geçirdiğini söylemişti. Eğer gerçekten çok çalışıp çok para kazanmak istiyorum derseniz Landwirtschaft'ta da çalışabilirsiniz. Bu da çalışmak istediğiniz zaman. Diyelim ki e, tatile giriyorsunuz ama ilk hafta yine de bu da hangi zaman diliminde orada çalışmak istediğinizi belirten bir alan. Diyelim ki mesela tatiliniz başlıyor ama ilk e, ilk aydan çalışamam derseniz, e, Türkiye'de durup başka işlerimi halletmem gerekiyor vesaire derseniz burada hangi zamandan e, hangi zamanda başlayabileceğiniz ve hangi zamana kadar çalışabileceğinizi doldurabilirsiniz. Ama ben bunu çok önermiyorum. Eğer gerçekten çok ciddi bir işiniz yoksa Türkiye'de direkt gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten üç aylık bir zaman dilimi olduğu için bu zaman dilimini çok daha kısaltırsanız, diyelim ki iki ay, sadece bir ay e, çalışmak istiyorum derseniz o zaman e, bir işveren, işveren bulmanız zorlaşacaktır. Çünkü kimse bir ay için eleman almak istemeyecektir. Çünkü e, bu elemanı işe alışma süreci var vesaire. Birçok onların da evrak doldurması gerekiyor. O yüzden zaten üç ay kısa bir süre. Eğer daha da kısa bir süre olursa e, iş bulma şansınız düşer diye düşünüyorum.
Eğer diyorsanız ki ben tatilimin tamamında çalışabilirim, o zaman sadece burayı işaretlemeniz yeterli olacaktır. Daha sonra bu kadar. Böylelikle formumuzu doldurduk. Formunuzu doldurduktan sonra bir evrağa daha ihtiyacınız olacak. Fakat bu formu siz değil, sizin üniversitedeki hocanızın doldurması gerekmekte. Ee, yine aynı videodan aşağı kısımdaki ikinci linke tıklıyorsunuz. Bu linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir form çıkıyor. Hem İngilizce hem Almanca. Böylelikle hocanız kolaylıkla doldurabilir. Burada önemli olan nokta, hocanız bu formu doldurduktan sonra üniversitenin mührüne de ihtiyacınız var. Eğer üniversitenin mührü olmazsa bu belge geçersiz sayılmakta. Diyelim ki formunuzu doldurdunuz. Hocanız da formu doldurdu ve mühürledi. Şimdi ise yapmanız gereken şey diğer videoda bahsettiğim evrakları toplayıp hepsini bir mektubun içerisine koyup aynı zamanda buradaki adrese mektup yoluyla göndermeniz olacaktır. Bilirsiniz. Yani artık sizin için Almanya'da iş aranmaya başlanıyor. Fakat bu iş e, size iş bulurlar ya da bulmazlar yüzde yüz garantisi yok. Eğer siz derseniz ki ben gerçekten gitmek istiyorum ve yüzde yüz garanti istiyorum, o zaman şu şekilde yapabilirsiniz. Bu kurumun yine bir e, iş arama sitesi var. Yani böyle İşkur gibi bir kurum burası. Daha sonra o, e, bu Almanya'daki İşkur sitesine geliyorsunuz. Bunu videonun altında link olarak paylaşıyorum. Burada hangi mesleği yapmak istediğinizi yazıyor. Onu yazabilirsiniz ve nerede çalışmak istediğinizi yazabilirsiniz. E, meslek kısmını boş bırakıyorum ben. Nerede çalışmak istediğini, istediğinizi yazabilirsiniz. Almanya'nın daha çok yazlık yerlerinde, e, denize kıyısı olan yerlerinde çalışmak istediğinizi yazarsanız daha uygun olur. İş yerlerini daha çabuk bulabilirsiniz. Çünkü zaten üç aylık yaz döneminde gittiğiniz için mantıken yazlık yerler sizi daha çabuk kabul ederler diye düşünüyorum. O yüzden atıyorum ben mesela Ostsee yazıyorum. Siz araştırıp başka yerleri de yazabilirsiniz. Şu an sadece öylesine girdim ve beş yüz seksen yedi iş yeri var. Burada iş var. Bunlara tek tek başvurabilirsiniz ve siz bütün iş yerlerine bu şekilde başvurursanız mutlaka kabul alırsınız. Peki nasıl, e-mail ile nasıl başvuracağınızı da başka bir videomda göstermek istiyorum. Yoksa bu video çok aşırı uzun olacak. Ama mesela iş ilanına bastığınız zaman Buradan bilgiler edinebilirsiniz. Mesela hangi tarihte arıyorlar, ne olarak arıyorlar vesaire gibi bilgiler edinip mail adreslerine, genelde mail adreslerini veriyorlar. Buraya e, mail atabilirsiniz. Atıyorum şu şekilde. Ve bu şekilde mutlaka kabul edilirsiniz diye düşünüyorum. Ama dersiniz ki ben uğraşmak istemiyorum. O zaman zaten onlar size iş arıyorlar. Eğer şansınıza bir iş bulurlarsa siz onların bulduğu işe de gidebilirsiniz. Ama ben sadece kendim arayayım, mektup göndermeyeyim olayı yok. Mutlaka mektubunuzu gönderin. Eğer orada kayıtlı değilseniz bu işlere de başlayamazsınız zaten. Öncelikle oraya kendiniz kaydedin. İşkur size hem iş arasın hem de siz kendiniz iş arayın. Böylelikle işinizi garantiye alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.